Ölmesini istemiyorum dedi. Dedim. Anneannem inanmadı. Sadece söyle dedim. Sana sus dedim ve anneni şey yapmanı istedim. Bu zaten bu büyüyü kaldıracağım dedi bir günlüğüne. Ben de tamam anne dedim. Tamam anneannem dedim. Ama bu gerçek bu büyü korkutucu olacaktı. Biz her şeyi biliyorduk artık. Büyü geçtiğinden beri annem her şeyi biliyordu. Çünkü büyü geçtiğinden beri çok korkuyordu. Annem bize anlatacağı çok şey vardı. Devam ediyoruz. Bir şey oldu çünkü. Evet. Nerede kalmıştık? Biz her şeyi biliyorduk. Annem bize anlatmaya çalışıyor. Dün gece neredeydiniz diye sordu. Ben de anneannemgildeydik. Oraya gitme, oraya gitmeniz yasak olduğunu bilmiyor muydunuz diye sordu. Annem bize olayı anlatmıştı ve biz de ona cevap vererek gerçekten anne, anneannemin söyleme dediği şeyi söylemiştik. Tabii ki de anneannem bizi dinlemiyordu o zaman da. Biz de tabii ki de anneannemle sakladığımız, e, anneannem bize anlattığı şeyi hemen ona teker teker anlattık. O bir büyüdü. Anneannem daha yapmayacağını söz verdi. Ama anneannem yapmıştı. Çünkü bizim söylediklerimizi bir başkası dinliyordu. Cihaz koymuştu. Biz de tabii ki de cihazı görmüştük ve hemen o içindeki şeyi silmiştik. Ve tekrar almıştık. Neredeydiniz diye söylemişti yine annem. Tabii ki de biz de anneannemgildeydik dedik. Orada ne arıyorsunuz? Orası yasak demedi mi? Peki anneanneniz ne söyledi? Biz tabii ki de olayı biliyorduk dediğimiz gibi. Ama anneannem kızacağı için ses kaydı açtığını biliyorduk. Daha demin görmüştük. O zaman da söyle dedik. Hiç anneannem gibi oturmaya gittiğimizi söylemiştik anneme. Tabii ki de annem olayı anlattığım için onu sildi. Tamam hadi geçin içeriye, yemek hazırlıyorum diye şey yaptı. Anneannem içeriye girdiğinde sadece bir şeyimi burada kaybettim dedi. Ve biz de tamam anneanne hemen alabilirsin dedik. Ses kaydını aldığında hızlıca hızlıca ses kaydına bakmaya başladı. Ve tabii ki de o ses kaydını gördü ve Torunları da inandı. Söylemeyeceğini görmüştü. Ama tabii ki de söylemiştik biz annemize. Yeniden bir tane bir şey yaptı. Ve üst kata çıkmıştık. Kardeşimle biz çok korkuyorduk. Çünkü annem, annem olayı biliyordu. Ve bir sefer gitti anneanneme. Ve bu büyüleri bana niye yapıyorsun dedi. Bunları sana torunum mu anlattı? Hayır tabii ki de. Bu büyü yaptığını biliyorum. Bana büyü yapma dedi. Bu ne kadar uzun. Büyü yapma dedi. Büyü yapma mı demişti. Çünkü biz çok korkuyorduk. Annemize, anneanneme bilmesini bilmiyorduk. Çünkü bizi tehdit etmişti. Yani şöyle tehditti. Sakın annenize anlatmayın yoksa size de bir büyü yaparım. Siz gelecektenizi büyüdüğünüzde çok korkarsınız dedi. Biz de tabii ki de tamam dedik. Söz vermemiştik. Çünkü söz vermediğimiz, söz verirsek de o sözü tut- tutmak zorundayızdık. O zaman da çok korkmuştuk. Çok korkuyordum. Bir daha da böyle olaylar yaşamamıştım. Çünkü anneannem dolayısıyla daha da büyü yapmayacağını söyledi. Ve anneme barıştılar. Bu kadar. Ama çok uzundu bu. Yani dört dakika sürmüştü. Sizi çok öpüyorum. Buradan öpüyorum. Bu olay gerçekte yaşandı mı? Evet yaşanmış. Öyle söylüyorlar. Eğer yaşanmadıysa gerçekten evinizi bulup gelirim. Annenize, annenize sorarım. Gelecekteki annenize sorarım. Hiç ölmemiştir. Öpüyorum. Bay bay.